Şafak sökmek üzere. Karlı dağların başında koyu kızıl bir renk. Uykuya doymamış da gözleri kızarmış gibi gecenin. Belirsizliğe boğuyor gökyüzünü güneş. 9. Kolordu'nun öncü birliği Pitkir sınır karakoluna ulaştı sonunda. Gece kadar yorgun, kızıl gözleri askerlerin. Uykusuz ana kuzuları. Tükenmiş dizlerinde derman, yürümekten sancılar girmiş ayaklarına. Yıl 1914. Aralık ayının ortaları. Gökyüzünün dibi delinmişçesine kar döktüğü Doğu Anadolu'da küçük bir nahiye. Pitkir Sınır Karakolu. Az ileride işgal altındaki topraklar ve Rus askerleri. Karları yara yara atını koşturan muhabereci, sabahın erken saatlerinde karakoldan içeri girdi. Osmanlı Başkomutan Vekili Enver Paşa'nın ordusuyla Pitkir üzerinden Sarıkamış'a yürüyeceği haberini verdi.